İkinci Bahar'ın sarı kafasıydı o. bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda punk kültürünün ekrandaki temsilcilerindendi. Dövme, piercing ve mavi ya da mor renk saçlarla karikatürleştirilen bu rollerin en doğal ve gerçekçi tonunu yansıttı. Evet, Ekim Mağden'den bahsediyorum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ankara'da dünyaya geldi. Çocukluğunu burada geçirdi. Edebiyatçı, aynı zamanda gazeteci Reha Mağden'in oğlu olarak doğdu. Annesi ise İngilizce öğretmeniydi. Video kaset dükkanları vardı. seksenli yıllara ait pek çok filmi kasetlerden izledi. Bu arada küçük yaşta hoş bir anısı olmuştu. Susam Sokağı'nın Ankara stüdyosunda oyunculuk yaptı. on bir yaşına geldiğinde ailesiyle birlikte İstanbul'a yerleştiler. Sanata meyleden Mağden, Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudu. Artık lisanslı tiyatrocuydu. Üniversite tercihini Mimar Sinan Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünden yana kullandı. Bir yıl kadar sonra onu tanımamızı sağlayan İkinci Bahar dizisi geldi. O yıllarda televizyon dizilerinde büyük bir değişim yaşanıyordu. Sinemamızın dev isimleri dizilerde oynuyordu artık. Şener Şen ve Türkan Şoray'ın başrolde oynadığı, yanı sıra Özkan Uğur, Güven Hokna, Nihal Menzil, Haldun Boysan, Meral Okay, Arif Erkin gibi isimlerin yer aldığı bu dizi o dönemlerin en sevilen dizisi olmuştu. Çekimlerin çoğu Samatya'da yapılıyordu. Genç ve yetenekli pek çok isim karşımıza çıkmıştı bu yapımda. Yasemin Baştan, Nurgül Yeşilçay, Ozan Güven gibi isimler bunlardan bazılarıydı. Ekim Mağden de dizide canlandırdığı Sarı Kafa lakaplı Ömer olarak hafızalara kazındı. Diziye nasıl dahil olduğunu Hürriyet'ten Eda Solmaz'a Mimar Sinan Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünü kazandım. Bir yıl sonra da İkinci Bahar başladı. Yavuz Turgul'la tanışmıştım. O bana oyunculuk teklif etti. Büyük bir heyecanla kabul ettim. Hemen çekimlere başladık diyerek anlatmıştı. Bazı diziler yıllara meydan okur. İkinci Bahar'da onlardan biriydi. Kalabalık oyuncu kadrosu ve sıcacık aile hikayesiyle hepimizi ekrana toplayan yapımlardan biriydi. üç sezon otuz yedi bölüm boyunca yayınlanan İkinci Bahar iki bin bir yılında ekranlara veda etti. Ancak oyuncuları aklımızın bir köşesinde durmaya devam ediyor. Ekim Mağden İkinci Bahar dizisinde ilk olarak Ozan Güven'in canlandırdığı Ulaş rolü için kamera karşısına geçmişti. Çok heyecanlıydı. Hele Türkan Şoray, Şener Şen gibi iki dev isimle oynamak inanılmaz bir deneyimdi. Bu heyecan sonrası Ozan Güven'le rolleri değiştirdiler. Evet, sekiz yaşında Susam Sokağı'nda oynamış, lisede oyunculuk eğitimi almıştı.
Ama ilk gün çok hazırlıksız yakalandı. Zira karşısında Türkan Sultan vardı. Öyle yüksek enerjili bir sahneydi ki bu. O kahvede okey oynarken Türkan Şoray koca adamı kahvenin ortasından alıp yaka paça dışarı çıkarıyor. Sen adam olmayacak mısın? Elin ne zaman ekmek tutacak senin benzeri çıkışıyor. Ulaşsa Şişli Belediyesi'ni mi dolandırdım, orman mı yaktım şeklinde karşılık verince büyük bir tartışma yaşanıyor. Tabii Türkan Sultan yılların deneyimiyle sahneye oynamıyor. Adeta yaşıyor. Olanları Hürriyet'ten Eda Solmaz'a şu cümlelerle anlatmıştı Mağden. Zaman çok kısıtlı ve çabuk hareket edilmesi gerektiği için ön çalışma yapmadan direkt sete girdim. İlk dizi deneyimimdi. Setin ilk günü Türkan Şoray'la sahnem vardı. Beni kahvede okey oynarken yakalıyor ve tokadı basıyordu. Büyük bir kargaşa çıkıyordu. Ezberim tam olmasına rağmen Türkan Şoray'ın karşısında elim ayağım titredi. Ben ve Türkan Şoray sahne çekiyorduk. Kendim de inanamadım olan bitene. Türkan Hanım titriyor, gözleri doluyor. O anı gerçekten yaşıyordu. Onu izlerken dona kaldım. Ezber, hiçbir şey kalmadı. Oyun yerlerdeydi. İlk beş bölümü Uğur Yücel çekmişti. Ozan da benim oynadığım Ömer'i canlandıracaktı. Uğur abi, Ozan'la daha hızlı ilerleyeceğiz. Siz rolleri değiştirin dedi. Moralim çok bozuldu. İşin altından kalkamadım. Bu projede olmak istemiyorum daha fazla diyerek vazgeçtim. Uğur Yücel Ozan'la beni yemeğe çıkardı. Ömer yabana atılacak bir rol değil. Bu projede kesinlikle olmalısın. Senin geleceğin için de çok iyi olacak diyerek ikna etti. Böylelikle ikinci bahara başlamış oldum. Saçını o dönem tarzı sebebiyle sarıya boyatmıştı. Diziye başlayınca bunu değiştirmemesini istediler. Ömer ve Ulaş'ta Amerika Batı sevdası vardı. Saçı bu karakteri besleyen bir imaj oldu. Dizi bitene kadar da sürekli saçının rengini açmak zorunda kaldı. Bu arada Mimar Sinan'daki eğitimini de ikinci yılda bıraktı. Zira hem dizi çekimleri vardı hem de evlenmişti. Okulu bırakma sebebini Ranini T V'den Cansu Uras'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Ben okurken ikinci bahar başlamıştı ve o dönem evlenmiştim. Okulu bitirip diploma almaktan daha öncelikli planlarım vardı. Dizinin başlangıcıyla hayatım bambaşka bir yöne doğru seyretti. Herhangi bir dizi seti değildi ikinci bahar. Sinemaya ve oyunculuğa dair ciddi pratikleri öğrendiğim yer oldu. Düzenli katıldığım dersler, vizeler ve finallerin olduğu okulun değil, setin bana deneyim kazandırabileceğini anlamam zor olmadı. Bu arada iki yıl kadar Amerika'da yaşadı ama çalışmaları sebebiyle gidip geliyordu. Tam o sırada on bir Eylül oldu. Vizesini uzatamayınca o da dönmeye karar verdi. Ünlü oyuncu sonrasında Dadı, Deli Boran Destanı gibi yapımlarda oynadı. Ama kariyerindeki ikinci dönüm noktası Kampüsistan oldu. iki bin üç iki bin dört yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Kampüsistan dizisindeki Cem rolüyle bir dönemin gençliğinin radarına girdi. Kaan Urgancıoğlu, Engin Altan Düzyatan, Engin Hepileri, Tuğçe Kazaz gibi isimlerin yer aldığı Kampüsistan dizisinde Oldukça başarılı bir performans sergiledi. Ayrıca artık kötü çocuk imajı da üstüne yapışmış oldu. O da kendisine gelen rolleri geri çevirmedi. Mühürlü Güller, Haziran Gecesi, İyi Aile Robotu, Kızlar Yurdu, Zincir Bozan, Parmaklıklar Ardında, Adanalı, Kollama, Kanıt, Farklı Boyut ve Behzat Ç. Ankara Yanıyor gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. iki bin on üç yılından sonra oyunculuktan uzaklaşmaya karar verdi. Pek çok iş yaptı. Televizyonda dış haber muhabiri de oldu, gazetede kültür sanat departmanında da çalıştı. Mekan da işletti, D J'lik de yaptı. Neden oyunculuktan koptuğunu Hürriyet'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Oyunculukta beni rahatsız eden ciddi ve sert rekabet ortamıydı. Hayatta kendimi yarış atı gibi hissetmek istemiyordum. Bu beni yoruyor ve ruhsal olarak da düşürüyordu. Bu rekabet ortamı nedeniyle hevesim biraz kaçtı. Oyuncular tiyatrosuyla çalışıyordum. Tiyatro sahnesi daha farklıdır. Tiyatroda daha ekip ruhu hakimdir. Oradaki rekabet televizyondaki kadar değildir. Televizyonda herkes birbirini çok kıskanıyordu. Kampüsistan'ın ilk çekim günü oyunculardan birinin yanına gidip "Merhaba, ben Ekim, ben de ana kadrodayım, tanışalım" dediğimde bana şöyle bir cümle kurmuştu. Ne kadar alıyorsun bölüm başı, vereyim sana o parayı, sen sete gelme. Şoke olmuştum. Sanki küçük dağları bunlar yaratmış gibiydi. Şöhret insanlara ne ediyorsa bazılarına yaramıyordu. Ben uyumlu bir insanımdır. Böyle şeyleri çok takmam. Ama ben de bu rekabet duygusunun verdiği kötü his oyunculuktan biraz uzak durma isteği uyandırdı. Önce annesi ve dayısı Bahattin Demirkol'un dekor atölyesinde çalışmaya başladı. Daha sonra bir tekne alıp arkadaşıyla birlikte Marmaris'te işletmeye başladılar. Ama bu işten kâr edemiyorlardı. Sonra tekneyi satıp yeni bir maceraya atıldı. Ünlü oyuncu iki bin on beş yılında Kamboçya'ya taşındı. Aslında başta her şey çok güzeldi. İstanbul'un kargaşasından uzak, sakin bir yaşam sürüyordu. Ama sonra yaşadıkları onu bin pişman etti. Hürriyet'e verdiği röportajda olanları şöyle anlatmıştı. iki bin on beş yılında Kamboçya'ya gittik. Orada bir bungalov köyüne ortak oldum. Fakat tam manasıyla dolandırıldım. Yaptığım yatırımı geri çekmek istedim. Fakat paramı alamadım ve zor duruma düştüm. Bir gün her şeyimi çaldılar. Pasaportum, bilgisayarım ve param. Bunu da ortak olduğum insanların yaptırdığına inanıyorum. Pasaportumu da vermeyip beni ülkeden sınır dışı etmeye çalıştılar. Annem Dışişleri Bakanlığı'ndan konsolosluğa ulaştı. O sayede pasaportumu alabildim. Fakat o sırada pasaportum olmadığından otuz gün gözaltına alındım. Korkunç bir yerdi orası. Resmen toplama kampı gibiydi. Annemle irtibata geçmeme izin vermiyorlardı. Türkiye'ye dönüşü de onun için çok yıpratıcı olmuştu. Söylediğine göre çok zayıflamıştı ve psikolojisi hiç iyi değildi. Kolay olmasa da sonunda toparlandı ve drama eğitmenliği eğitimi aldı. Çocuklara drama dersleri vererek hayatına devam etti. Sonrasında özel bir üniversitede yabancı öğrencilerin oryantasyon süreciyle ilgilenmeye başladı. Bir yandan D J'lik de yapıyordu.
Sosyal medyayı çok aktif olmasa da kullanıyor Ekim Mağden. Yıllar içindeki değişimiyle de gündeme geliyor. Son olarak Hürriyet'e verdiği röportajda oyunculuğa dönmek istediğini şu sözlerle açıklamıştı. Eski menajerim Tümay Özokur tekrar benimle iletişime geçti ve sözleşme imzaladık. Oyunculuk yapmak istiyorum çünkü aslında seviyorum. Çağımızdaki oyuncuların kendilerini ahlaki olarak geliştirdiğini düşünüyorum. Yeni kuşak daha az egosantrik. Oyuncuların insani vasıflar olarak da kendilerini geliştirmesi gerekir. Yeni nesil bunun bilincinde, daha profesyoneller. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.